Evet, Anakin Skywalker ve Ezio bir bara girmiş.
Zaten
Ve fark etmiş ki Ömer neden 11 level Ezio var?
ve demiş
Oyunun en iyi karakteri.
<laughs>
Limbo ve yine geldi. Yine geldi. Teska geldi.
bu amına kodumun orospusu hala ve hala var.
Teska geldi. Diğeri de Xul kanka.
Tamam, XU daha bilmiyorum.
Normalde kılıç gamer'ıyımdır da bugün Orb'un birazcık şey dirty. Uy, oyun kastı. Uy.
Evet, bende de. Niye böyle oldu?
Belki böyle harita şey olunca bir anda FPS. Sen neden bu kadar pasifsin lan? Bakalım sen de birazcık oynayalım. Eğer çok problemsen seni Ömer'e göndereceğim Zul. Sadece Dair atacaksın değil mi? Tamam, ben de sadece Nair atarım. Ya sen neden benim gelişimi bekliyorsun ki? Ya ama attığın her şey true, tamam mı? Lan değeceğini düşünmediğimden. Damn Ömer, nice.
Güzel güzel.
Yapamadığın komboydu sen gençken.
Yok yani daha çok hasar çıkarmaya çalışıyorum da.
Evet, hani o komboyu yapamadığını söylüyorsun ya.
Ha,
Bugünü kastetmiyorum.
ha, iyi öldüm. Değil.
Ha tuttu be.
Değil.
Sorry.
Çok güzel güzel adam hasar var.
Ay sen gelmeyeydin, çok güzel hasar verecektim Teska'ya. Ay yetişemedim. Çok iyisin. Geber. Teska öldü.
Nasıl kim öldüm? Hayır. Nasıl? Stres. Onu abi.
Abi hayır ya, çok kötü bir şekilde öldüm ya. İnanılmaz basic bir şekilde, neyse. Senin iki canın var. Avantaj bizde.
Aa öldü. Kılıç alacağım.
Oha!
Ne oldu?
Az önce Zul True combo gibi bir şey attı. Benim canım çok az kaldı Ömer ya.
Tamam. Hayır. Ananı sikeyim. Oyun.
Ay sana vurdum ben de.
Ups. Hayır. Eline sağlık.
Tamam sen agresiflikte uzak dur. Bu bir hareketini ölürsün. Ondan sonra ben aynı raddeye gelince. Let's go!
Eline sağlık.
Ezio aşkım.
Orada bir de oyun dondu biliyor musun? Aa.
Fark ettim ben orada sana ayı gibi hasar verdim.
Uf, güzel güzel.
Eğer biseksüel olsaydım basmış hayatını bu karakter oynamaya.
Comeback is life.
Ah! Ömer Tezka'da sendeyiz kanka. Ben bu karakterlerde sıfırım. Ayakkabıda filan bilgim yok. Maalesef Gauntlet'ta bilmiyorum. Bir şeyde Red Raptor'da Deli Gaming yapacağım. Ben oynayabilir miyim?
Hop help.
Az kalsın ölüyordum lan.
Aynen. İyi misin?
Aha. Dünyanın en uzun chase dodge'unu attığım için.
Aa what? Amına kodumun yavru.
Aldım bunu.
Aa, what?
Onu bana salsana.
Neyi?
Ben bunu.
Mordex mi?
Mordex. Aynen. İsmi aklıma gelmedi. Sorry.
Amına kodum. Bak aynısını ben de atabiliyorum.
<laughs> Aradan ekstra küçük bir hasar sıkıştırdım.
Ay pardon.
Ay. Dert değil. Öldürür müydü yapacağım bilmiyorum zaten.
Aa bat. Eline sağlık. Bu benim 3 canı mı varmış hala?
Benim için.
Ha. Kafam karıştı var ya.
Dikkatli oyna. Ece girme. Temizce kazanalım.
Yok yok, ben böyle sakin sakin hasar vereceğim.
Çok riskliydi. Aynen bunu yapardı.
Ben chill.
Ben Ece gireyim mi bu canımla?
Yok hayır.
Adam tutturdu beni.
Sarsık atacağım.
Adam iyi taşak geçti lan. O ayakkabı oynamayı bilenle bilmeyenin arasındaki fark ne kadar belli oluyor. Oğlum şuna bak. Yeter lan.
Okey.
Allah Allah. Sen bu karakteri oynamayı biliyor olabilirsin bizim aksimize de. Benim de canım senden fazla.
Ama oyun donmazsan artık götünü sikmeyeyim ha.
Ne biliyorum, bana bıraksan.
Şey, Nütresi atacak.
Neutral Sig atacak.
Nütresi.
Aynen. Ama tabii ben de attım side sig'i. Onunki daha hızlı attı adam. Ben hiç Ece girmiyorum. Hep bu tip maçları ben Ece girip mahvediyorum bu canda. Görüyor musun? Nasıl haksızlığa uğradığımı?
Hayır.
Allah, yanlış yere gittim.
Ananı sikeyim.
Benim de mi o hareketi kullanmam lazım? Yoksa bana o hareketi kullanmak için bir tuzak mı bu?
Hayır.
Ya tamam, sakin. Az. Oğlum sonunda şöyle bir salak bir maçı deli çoklayıp kaybetmedik lan. Diamond olacağım maça elveda de kanka.
Amcık.
Toksik olduğum için özür dilerim arkadaşlar. İsteyerek olmadı. Ananı satayım. <gasps>
En sevdiğim favori çağrılarımdan.
Neyse, Thor oyuncusu.
Oo, yanıyorum amına koyayım ya.
Wow. Ben de yanıyorum diye camı açtım.
Cam açık. Esmiyor, esmiyor.
Ben de oynayabilir miyim oyunu? Please.
Nice.
Kurtaramadım seni ya. Çok Thor'u öldürmeye odaklandıydım. Vallahi görmedim kusura bakma.
Ay, ay, aman.
Thor'u öldürdüm ben. İyiyim. Vay, yemedi lan. Hop.
Ay,
Hop.
ay yanlış oldu. Okey.
Ups.
Ups.
Sorry. Thor'un hasarını çok merak ediyorum. Bu maç.
3 o.
Oh.
Eline sağlık. 6 kilin var galiba.
Bu maç biraz psikopat gibi oynadım. <laughs> 48 hasarlı.
Eline sağlık ya. Sonunda kazandık gerçekten.
Oyunumun kasmaması için. Merhaba arkadaşlar, benim adım Ozan ve Kiraz Gaming'in bir başka videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Ya yapan developer geliyoruz.
Ne? Ne? Developer ne yapıyoruz?
T'yi tasarlayan developer'ı sikiyoruz artık.
<laughs> Ama Thea senin favori karakteri. Sen diyemezsin.
Sinirden çükümü koparmama ramak kaldı.
Hadi. Mavi izne de olsa. Bak.
Ya bu mu? Değil mi? Amına koyayım. Şimdi siz sarı.
<laughs>
Yani kırmızıyı seviyorum. Nefret ettim ya. O iyi öldü.
Yok yok, hiç dert değil. Orb var. İstediğim kadar pasif oynayabilirim, problem olmuyor. Bunun Teros olduğunu unuttum ya. Benim signature'larım ne? Motorum var değil mi?
Ha,
Oha, nereye kadar gidiyor?
motor fazla ya. Sadece motor kullanarak adam kesebiliyorsun.
Eline sağlık. Bu tip oyunculardan mı?
İyi. Tamam bak teras çıkarıp şey yapmamız lazım.
Ay, Weapon Throw yetişmedi ya. Yerden sektiğinden. Ya da ben direkt Ezio'yu daha iyi bir orb oyuncusu olduğumu kanıtlayarak tokatlayabilirim. Yani dediğim tam böyle kusursuz oluşu nadir olur.
Öldüm ben ya. Amına koyayım.
Teros'u bir alayım mı o zaman? Ezio'yla daha rahat.
Yok ondan değil. Mal gibi oynadım.
Allah Allah. Bana neden değiyor? Bu adamda dair atacak zeka olduğunu 50 kere anlamamak benim suçum artık. Garipti lan. Weapon Throw daha sonra değdi Ground Pound'dan. O yüzden böyle knockback yemedi. Allah'ım.
Za.
Allah'ım. Eline sağlık. Şimdi senin sadece kaçman lazım. Ve ben de bunu piçi aha böyle tokatlayacağım. Neutral Sigma atmam lazım. Ups. Hiçbir signature atmamam lazım o zaman.
Bak kanka sensi atabilirim ben.
Dersin
Sen dediğin zaman. Üstten aşağı inelim.
onu attığında bana vurmama senaryosu %0 şu anki matchup'ta. O yüzden
Biraz sen, işte sen söyleyince diyorum. Emin kullanıyorum.
Hayır. Oha. Diye bak.
Adam aşağı basılı tutmuş demek ki gerizekalı gibi dair atmayı bekliyordu. Laneti bozduk. Kırmızı renkteymiş.
Evet amına koyayım.
Üstelik sen abi mavi almayalım deyip duruyordu.
Ya mavi haritada mavi gözükmüyor amına koyayım.
Göreceksin artık. Lanet <laughs> 30 dakika daha T oynamak mı yoksa görmek mi? Abi ne oldu oyun? Öldü o galiba. Belki vurduğundan dolayı adam gerisi kurtaramadı. Eline sağlık. Bunlarla iyi oynuyoruz biz amına koyayım. Ve sonunda elimde silah da var bunu kanıtlayacak. Geçenki maçki hatayı da yapmayacağım.
Abi. Gerçekten hani sinirden sikimi koparıyorum. Yeter.
Sana deli trade'lemek istiyorlar galiba.
Oğlum amına koyayım öldüm yine ya.
Güzel rollback'miş oyun.
Neyse.
Nyx öldü.
Tamamen mi? Yok.
O kadar da değil. Nyx öldü. Ya amına koyayım, sadece silah ihtiyacım vardı şu adamlara karşı var ya. Oh oh. Allah'ım arkadaşlar siz videoda görmeyeceksiniz ama aynı adamlara böyle 9 kere falan kaybettik TA'yla ve 16 kere falan kaybettik. Tek isteğim oyunu oynayabildiğim bir silahtı ve hani bu da kanadım anasını satayım. Hop. Karakterin ismini Türkçe oku, ondan sonra çoğalt.
Sevenler. Ne?
Ri.
Ha bir buluşturuyoruz mu?
Aynen.
Amına koyayım yani. Gerçekten harcadığımız
Kavuşturmak daha iyiydi de.
Nice one. Ben çıkayım, sen devam et. Eline sağlık.
Kurtardım.
Lan Braindead oynamasını beklemiyorum.
Kurtarmadım.
Bak bak bak. Bu adam baya kötü oynuyor. Problem yaşarsan söyle, ben hemen alırım.
Ben silah alabilir miyim sadece ya?
Öldüm ki.
Evet, ben öldüm. Ben sadece
Canımın geldiği raddeye bak. Eline sağlık. Oh! Oh! İçimin yağları eridi Ömer. Ne yaptık yani biz? Sevenleri.
kavuşturduk.
Let's go. Aa, sen sidelight attıktan sonra ben downlight atabilir miyim lan burada durup? God damn. <laughs> Calm the fuck down brother. Sen HD istediğin zevki yap. Ben tek canım var. Oha! Nasıl değdi lan? Lan.
<laughs> Amına koyayım ya.
Oh!
<laughs>
God damn.
Sonunda ya. Amına koyduğumun Tails'ı gerçekten.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz kadarıyla sevenleri kavuşturduk. Ulugrim. Ulugrim'in başka bir gücü şey, en kötü statı Dexterity ya ve Dexterity'de böyle literal hiçbir manası yok. O yüzden böyle diğer statları aşırı böyle güçlü olmuş oluyor diğer karakterlere kıyasla.
Yo. Seni reddedeyim de kudur. Amına koyayım. Öldüm ya.
Son 20 saniyede kendime olan saygımı yitirdim.
Ben de öldüm. Ben ananı sikeyim ya. Değmedim. What?
Tek yapman gereken buymuş demek ki lan. Biz overthinkliyormuşuz.
Ben öldüm ya. Yalan mı?
Yetişemedim ya. Zıplayamadım. Hop, yanlış target. Aa, Downlight Sidestick True'ydu değil mi? Tabii doğru şey yaparsan.
Ya hay annem de gay mi amına?
On problem bendeymiş anasını satayım. Adamlar yemiyor aynı teki. Dünyanın en hard read'ini atmış olabilirim biliyor musun?
Ben de ölüyorum ya. Hani istisnasız her zaman.
Dayan. Ben bayağı iyi gidiyorum şu anda. Güzel save.
Ah.
Dayan, geliyorum hemen. Çok az kaldı. Hadi. Bitiriyoruz burada.
Abi Dodge amına koyayım.
Peki.
It is done.
Eline sağlık.
Done.
Şimdi de Diamond'da olabiliriz. Beğendim.
Challenge bitmiştir arkadaşlar. Görüntüyü de görelim. Bifrost. Niye bu kadar küçük? Niye bug'lı? Neyse. Bütün karakterler için Bifrost'u açtık. Gel sana şeyi de izleteyim. Ha arkadaşlar, bize bu seride şey bir karakter piklesene. Ahsoka şey Orion filan şey Bifrost'a bakalım.
Bu hot damn. Hot damn değil.
Hey. Arkadaşlar, bu seride ve bu acılı yolda bizi takip ettiğiniz için teşekkürler. Diamond olma gibi bir durum olursa yüksek ihtimalle kaydediyor olmam. Çünkü bilgisayarımda inanılmaz yer kaplıyor. Ama benim mikrofonumu kaydetmeyen özel bir kayıt programım var. En azından Ömer'in sesini ve maçın son saniyelerini görebilirsiniz. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz ve Ömer.
Bay bay.
Tuna sizi özlüyor. Hoşçakalın.